E-ticarette XML mantıklı mı? Şimdi biraz bundan bahsedeceğiz. XML nedir? Yani insanlar XML satışı yapanlar da var. XML'in genel bir açılımını yapalım önce. Daha sonra da mantıklı mı mantıksız mı bundan bahsedelim. XML şu: bir adamın deposu var. Deposundaki ürünler bir stok programında ya da Excel'de vesaire tutuluyor. Web tabanlı da olabilir. Elinde binlerce ürün var. Bu adam diyor ki ben diyor bu datamı diyor seninle paylaşabilirim. Sen de bunun satışını yap ve bunun üzerinden de kendi karını komisyonunu koyarak ürünü satmış ol diyor. İlk başta çok mantıklı duruyor ama bunun mantıksız tarafları da var. Şimdi onlara geçeceğiz. Şöyle ki, şimdi pazar yerinde satış yapıyorsanız eğer size verilen XML yüzlerce kişiye verilecek. Ve yüzlerce kişi içerisinde sizin öyle bir politika uygulamanız lazım ki en alt fiyata ürünü listelemeniz hem de işin takibini yapmanız lazım. Bundan dolayı çok büyük bir karı yok aslında. Yani XML satan, hatta böyle sitesine girdiğinizde Google aramalarında vesaire en üst sıralarda gördüğünüz XML'cilerden uzak durmak çok daha mantıklı. Çünkü çok kişinin girdiği ve artık pastadan bir pay alamayacağınız bir yer haline gelmiştir. Aslında ortada pasta da yok. Yani bu işin içine giren kim varsa XML için bir ücret ödüyor. Diyor ki 3000 lira yıllık ücret, 5000 lira ya da bedava. Bu ödenen ücretlerden aslında kim kazanıyor biliyor musunuz? Firmanın sahibi. Yani size sürekli XML satarak firmanın sahibi 1000 kişiye sattığında 3000 liradan 300 bin lirayı cebine koydu. Daha sonrasında o 1000 kişi de rekabete girişiyor. Sattığı mal da gene firmanın sahibinin malı. Yani her halükarda firmanın sahibi rahat. Adam çünkü e-ticarete kendisi girmiş, bir iki tane darbe almış. Demiş ki ben bununla uğraşmayacağım, XML vereceğim. Ürünlerimi kim satıyorsa satsın. Bir de şöyle bir şey var. Firmaların çoğu şunu söylüyor. Eğer diyor mal iade gelirse mal sende duracak. Yani siz Trendyol'dan malı sattınız. Dediniz ki 20 lira kar edeceğim ya da 200 lira, önemli değil. Müşteri aldı bunu, iade etti. Mal sizin elinize geldi. Firmaların bazısı şunu söylüyor. Ben malı kabul etmiyorum. Kimisi de kabul edebilir. Sizin buradaki zararınız ne? Firmaya tekrar bir iade faturası keseceksiniz. Bu arada giden gelen kargoların parası size yazacak. Ayrıca elinizdeki malı da tekrar firmaya göndermek için bir kargo ücreti daha ödeyeceksiniz. Yani iade durumlarında da XML aslında biraz sorun çıkartıyor. Bundan dolayı XML'i önermiyorum. Yani XML ile ticarete gireceğim, XML alacağım, ek iş olarak yapacağım diyen varsa ek iş olarak bile yapmasın. Verdiği emek, verdiği masraf yılın sonuna baktığınızda hiçbir şeye değmeyecek. Dediğim gibi çok fazla talep görüyor ve işin kolayı olduğu düşünüldüğü için de herkes bu işin içine girmeye çalışıyor.
20 liralık bir ürünü 100 liraya satıyor olabilirsiniz ama 1000 kişi satmaya çalışıyor. Bir ürünü 1000 kişi, 100 kişi, 50 kişi satmaya çalışırsa oradan çok da büyük bir pasta beklemeyin. Bunun için XML satanlardan benim önerim uzak durun. Yani ticaret yaparak ya da işte ek iş olsun diye XML bayiliği alarak satış yapmak istiyorsanız uzak durun. Sadece mantıklı olan kısmı şu olabilir. Siz ticaretin içindeyseniz, size yaptığınız sektörle ya da herhangi bir sektörde bayilik veren varsa, gerçekten bir bayilik, gerçek bir firma, o bayilik aldığınız ürünün XML'liğini satabilirsiniz. Buna örnek vereyim ki hoparlör, JBL'in bir hoparlörünü düşünün. Bu JBL'i Türkiye'deki distribütörü kim ve size bayilik veriyor mu? Eğer marka dediğiniz bir yerden bayilik alabiliyorsanız bunların da XML listeleri varsa bu satışa girebilir. Çünkü rekabeti az. Yani her firma vermiyor. Çünkü işi yapan firma vermez bilgilerini. Bundan dolayı konuyu çok fazla uzatmadan işin özüne geldik. XML bayiliği çok mantıklı değil. XML bayiliklerinden para kazanmak da verdiğiniz emeğin karşılığını almayacağınız bir şey. Bunun için XML bayiliği verenlerden uzak durun. İlla gireceğim diyorsanız da Google aramalarında ilk 5 sayfadan da uzak durun. Çünkü ilk 5 sayfa herkesin tıkladığı sayfa. Siz o adamları herkes gibi arayacaksınız ve herkes gibi bir ödeme yapacaksınız veya emek vereceksiniz. Zaman en değerli şey. Verdiğiniz zamanın karşılığını ilk 5 sayfada alamazsınız. Mümkün mertebe girmeyin diye öneririm.